Her parti kendi e, gençlik yapılanmasına yönelik çalışma yapıyor deniliyor.
Evet.
Şimdi gençlik deyince e, ülkenin her tarafına yayılmış bir yapıdan bahsediyoruz. Sokakta çaycısı, simitçisi, boyacısı, sanayide çalışanı, üniversitede okuyanı, mezun olanı. E, bu sadece A B partisinde değil, belki biraz daha bütün partilerde böyle. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Dışarıdaki teşkilatın dışındaki gençliğe ulaşmak lazım mı? Böyle bir çalışma yapılmalı mı, yapılıyor mu?
Tabii ki ulaşmak lazım. Zaten teşkilattaki gence değil, teşkilat dışındaki gence ulaşmak lazım. Teşkilattaki genç zaten bizim adımıza bu siyaseti yapan genç. Bizim arkadaşlarımız, bizim dışarıdaki gence ulaşmamız lazım. Sanayide çalışan genç ne istiyor? Üniversite öğrencisi ne istiyor? Hiç çalışmayan, evinde oturan genç ne istiyor? Engelli genç ne istiyor?
Evet, çok güzel.
Evet, fakir genç ne istiyor? Zengin genç ne istiyor? Ee, böyle e, köylü genç ne istiyor? Şehirli genç ne istiyor? Yani bunların hepsinin beklentisi farklı. Mesela işte bütün köylerde oturan anne babalara soruyorsun, çocukları köylerde tutamıyoruz diyorlar. Ee, bu onlar için önemli bir sorun. Gençlere sorunca da diyor ki ya şehirde yaşayan gençlerin imkanlarından biz de faydalanmak istiyoruz diyorlar.
Doğal.
Haklıdır, doğru bir talep.
Evet.
Dolayısıyla da burada önemli olan şey e, genç, gencin statüsü değil, beklentisi. Makul beklentilerini gerçekleştirmek. Burada asıl olan şey o ve bunu siyasi parti angajmanı altında bulunan gençlerle değil, onların eliyle yapmak gerekir. Yani onlar bu konuda e, siyasetin içinde olmayan gençleri bize ulaştıracak. Biz onlara, bizim o teşkilattaki gençlerimizle ulaşacağız. Ama asıl sorun kaynağımız çözülmesi gereken beklentisi olan genç grubu o grup.
Onlara ulaşılıyor mu Sayın Vekilim?
Parti Şimdi ulaşmaya çalışıyoruz. Şöyle ulaşmaya çalışıyoruz. Bakış açıları farklı olduğu gibi tarzları da farklı, beklentileri de farklı, beklentilerini ifade etme biçimleri de farklı. Ee, mümkün olduğunca ulaşmaya çalışıyoruz. İşte mahallelerdeki gençlerle toplantı yapıyoruz. Sümer Mahallesi'nde yaptım geçen hafta, Doğukent Mahallesi'nde yaptık. İşte bugün Pazarcık'ta yapacağız. Ulaşıyoruz. E, ve hani biraz önce size şöyle söylemiştim Erkan Bey, not alıyorum. Not aldığınızda toplumun değişik kesimlerindeki gençleri dinlediğinizdeki ortak beklenti zaten artık gençliğin sorunu olarak elinizde somut bir veri oluyor. Dolayısıyla da bu çözülmesi gereken bir soruna dönüşüyor. Bize bu katkıyı sağlıyor. yüzde yüz tabii ki evlerinden çıkmayan ve siyasete ilgi duymayan gençlerle bunu konuşamıyoruz ve ulaşamıyoruz. Ama şu oluyor. Siyasete ilgi duyuyor. Bakıyorsunuz bu devleti yönetmek istiyor gelecekte belli. Evet. Ama ilginç fikirleri var. Onlar zaten bu toplantıların içinde bulunuyorlar. Bizim için de önemli olan şey denize bir taş atıp bir halka oluşturmak. O halka çünkü büyüyerek etki alanını genişletiyor, çabuk duyuluyor ve yayılıyor. Yapmak istediğimiz şey bu. Bunu da yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Allah kolaylık versin.